Sayın Genel Başkanım, muhterem milletvekili arkadaşlarım, değerli basın mensupları, kıymetli misafirlerimiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. 27. dönem 6. yasama yılı 19. grup toplantımızı açıyorum. Yeterli çoğunluğumuz vardır. Sayın Genel Başkanım, grubumuza ve aziz milletimize hitap etmek üzere kürsüyü teşriflerinizi arz ederim.
Merhabalar. Buyurun efendim. Değerli arkadaşlarım, muhterem misafirler, basınımızın değerli temsilcileri, haftalık olağan meclis grup toplantımıza başlarken hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyor, başarılı ve huzurlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Yurt içinde ve yurt dışında, televizyon ekranlarından, sosyal medya platformlarından, radyo kanallarından toplantımızı takip eden aziz vatandaşlarımıza, gönül ve kültür coğrafyalarımızda yaşayan değerli kardeşlerimize en kalbi selamlarımı iletiyorum. <clears throat> Türkiye'miz son bir asrın en büyük felaketine maruz kalmış olsa da, insanüstü nitelikli mukavemet ve mücadele kanalıyla yaralar sarılmakta, hayranlık uyandıran dayanışma ve yardımlaşma hasleti sahnelenmektedir. Acımız ve kaybımız ne kadar fazla olursa olsun, onları hazmedecek ve hafifletecek maşeri ve manevi vicdan Allah'a çok şükür ayaktadır. Devlet milletiyle bir ve beraber olmuş, felaketinden derin izleri silinmeye, mağduriyetlerin geniş etkisi giderilmeye hızlı bir şekilde başlanmış, hatta şu ana kadar çok ciddi mesafeler alınmıştır.
Yeni Türkiye, yeni yüzyıl, yeni hayat sacayağında umutlar dirilmiştir. Bununla da kalmamış, ufkumuzu çöken kara bulutlar dağıtılmış, kabus senaryoları berhava edilmiştir. Bizim anlayışımızda kardeşlik ve kaderdaşlık ortak paydasında insan insana candır, kandır, dayanaktır, hayattır. Derdi de, sevinci de özden paylaşmak civanmert bir asalettir. Bir aydır her insanımızın kalbi deprem bölgesinde atmaktadır. 85 milyon Türk vatandaşı aynı duygu ve duyarlılık mihverinde kenetlenmiştir. Zafer önlemleri kadar hüzün ve hüsran dönemleri de millet olma şuurumuzu çelik ve çevik bir kıvama yükseltmektedir. Nitekim bugüne kadarki milli ve tarihi tecrübeler buna işaret etmektedir. Hiçbir mazlum insanımıza darda ve zorda bırakmama iradesi siyasetimize hakimdir. Viranelerin içinden cennet bahçesi çıkarmak, çökmüş yuvaların yerine daha da güzelini ve güvenlisini yapmak bizim en temel gündemimizdir. Bu hedeften asla taviz vermeyeceğiz. Bu hedefin gerisine kesinlikle düşmeyeceğiz. Siyaseti fitne kumkumasına, çadır tiyatrosuna, kavga ve kutuplaşma arenasına çeviren fırıldakların U dönüşleriyle meşhur devşirmelerin tertiplerine itibar etmeyeceğiz, nahoş tezgahlarına gelmeyeceğiz. Cumhur İttifakı olarak sağa sola bakmadan, şuna buna aldırmadan, adanmış yüreğimizle Türkiye'ye ve Türk milletine hizmet edeceğiz. Başkaları gevezelik yapacak, gerzellikte sınır tanımayacak, biz yüksek bir gayeye ulaşmak için tüm gayretimizle çalışacağız. Başkaları dedikodu çarkına kapılacak, densizlikte rekor kıracak, biz dağları aşacağız, suları taşıracağız, ümitleri canlandıracağız. Başkaları polemik batağında develenecek, kaos ve kriz pozunda buluşacak. Biz huzur, barış ve kardeşliğin manifestosunu yazacağız.